Herkese günaydınlar. Ama önce kapıyı kapatmam gerekiyor. Kapıyı açık bırakmışım. <laughs> Kızımla bugün Ikea'ya falan gideceğiz, böyle birazcık gezeceğiz. Çünkü günlerdir evden çıkmadık. Birazcık sıkıldık. Murat da derste olduğu için ikimiz gideceğiz. Arabayı kullanacağım. İlk kez tek başıma Ikea'ya gideceğim. Orada böyle Anatolium, AVM falan var. Ebebekten baston araba falan da bakacağım. Tabii ki size yanımda götüreceğim. Ay, şu an nefes nefese kaldım. Bebek arabasını falan yerleştirdim. Özgü Duru'nun travel sistemi arabası var ama olmuyor yani. Onu zaten maksimum 2 yaşına kadar kullanabiliyorsunuz. Olmadığı için artık mecbur bastona geçeceğiz. Daha yaşı küçük, yazın da gelecek. İlla böyle araba gerekiyor. Ama bunun için çok böyle pahalı bir araba almayacağım. Çünkü travel sisteme yeterince para verdiğimizi <laughs> düşünüyorum. Baston böyle klasik küçük bir araba alacağım. Uygun fiyatlılarından yani. Ondan sonra zaten ebebekte falan gezeceğiz. Biraz ihtiyaçları var. Çorap yine giymemeye başladı. Bu çoraplı pijamalardan bakacağım Özgü Duru'ya. Çünkü artık hiç giymiyor yani. Önceden yine zar zor giydiriyordum. Şimdi hiç kilotlu çorap belki zorla. O da ağlaya ağlaya giyiyor. O yüzden o çoraplı pijamalardan falan bakacağım. Birazcık sizinle birlikte gezeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. İlk defa gideceğim için çok heyecanlıyım. Bir de arabada Özgü Duru olunca daha da bir insan tedirgin oluyor. Şu an kameramı ayarlıyorum. Gidişte yolu biliyorum. Dönüşte de bakacağız. İnşallah düşmezsin sen. Bismillah diyelim. Üşüdün mü anne? Üşüdün. Tamam. Şimdi seni ayarlayacağım ben. Şöyle yapalım. Seni göreyim. Yakıt seviyesi düşük. Kalan 19 kilometre mi? Allah, yolda kalmam inşallah ya. Bismillahirrahmanirrahim.
15 gündür falan araba kullanmıyorum. İnsan bir tedirgin olmuyor değil. Hadi bakalım. Yolu biliyorum <laughs> giderken ama dönüşte hiç bilmiyorum. Murat anlatmaya çalıştı ama hani görünce hatırlarsın dedi. Bu arada birazdan daha aydınlık göreceksiniz. Çünkü şu anda. Evet, ilk görevimiz tamam. Geldik biz sağ salim çok şükür. Hiçbir sorun yaşamadık. Çok şükür her şekilde, her sağlam bir şekilde geldik. Özgü Duru'yu da arabasına bindirdim. Şimdi gidelim bakalım neler varmış. Gidiyor. Çıkma çıkma, hayır hayır. Evet, ilk durağımız tabii ki Toyjap. Şunu bir daha yapalım, dur. Tabii ki buraya ona geldik. Şimdi Özgü Duru için bunlar çok bebeksi kalıyor artık. Bu neymiş? Yalnız fiyatı da çokmuş bence. Bakalım 2 yaş ve sonrası için alalım artık. 2 yaşına henüz girmese de yakın zamanda girecek diye düşünüyorum. <laughs> Düşünmüyorum öyle. Bu nedir? Allah, durduramıyoruz. Heh. O ne? Ondan da var annem. Ondan da vardı hani, hatırlıyor musun? Açılmıyor aşkım, onu satın almadan açamıyoruz. Hayır hayır hayır. Onu satın almadan açamıyoruz. Bak burada da bir şeyler var, bir şeyler varmış. Ay ne kadar güzelmiş bu. Beğendin mi? Bundan alalım mı sana? Ha? Bak orada diğerleri de var. Bak bak bak. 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 Bak bir de böyle hipopotamlı var. Bir tane bebek mağazasına geldik. Şu arabalara bakıyorum. McLaren'i çok beğendim. Çok da öneriliyor. Kumaşı falan çok güzelmiş. Evet, şurada da şimdi diğer arabalara bakacağım. Ama burada şu bir tane Baby Hop gördüm. Buna bakacağım. Şu çantalara bayıldım. Şuna bakar mısınız? Fiyatı da şöyle. <laughs> Ama çok güzelmiş. Çok beğendim. Güzel. Baston bir tane buldum ama 15 kiloya kadar taşıyormuş. O da benim işimi görmüyor. Çünkü Özgü Duru 11 kilo zaten. Bir sene içinde almaya gerek yok. Daha büyüklerine bakacağım. Hep 15 kilo sınırı vardı. O yüzden baston araba konusunda hala kararsızım. Şimdi Ikea'ya geldik. Özgür'le bir İsveç köfte yiyeceğiz. Çok güzel oluyor. Şimdi ondan sonra görüşürüz.
Yemeğimizi yedik. Şimdi birazcık Ikea'ya gezelim. Banyo yaptırdıktan sonra evin küçük odasını, yani oturma odasını böyle hobi odası gibi bir şey yapmak istiyoruz. Murat'la birlikte. Öyle bir planımız var. O yüzden şimdi böyle alıcı gözüyle birazcık koltuklara falan bakacağım. Bizim oda küçük olduğu için şöyle bir şey olabilir. Şimdi Murat için de çekiyorum aynı zamanda. Şu üstteki gri gibi bir şey de olabilir. Şöyle. Çünkü odamız çok küçük. Büyük bir şey almak istemiyoruz. Şöyle odalara bakalım. Yani hem kütüphane falan da sığdıracağız odaya. Yani değişik bir şeyler yapmak istiyoruz. Bakalım yapabilecek miyiz? Ya ben şöyle bir şey de olur diye düşündüm. Murat biraz büyük olur dedi. Bunun fiyatı 500 lira mıymış? Herhalde bu değil, evet. Divan 2000 lira. Efendim. Seni çıkartırsam seni tutamam burada. O yüzden lütfen şöyle durur musun? Evet. Şöyle bir dolap da olabilir bu arada. Şöyle. Sanki. Tablo falan da şurası da çok yakışmış. Şunun içine bakalım. Evet, böyle bir şey lazım. 779 TL'ymiş. Tabii şu da ayrı. Bu da çok güzelmiş. 2100 lira. Şöyle açılıyor, yatak oluyor herhalde o da. Evet, şöyle açılıyor, yatak oluyor. Güzelmiş. Çok da büyük gelmedi gözüme. Acaba burada olduğum için mi? Çok hoşuma gitti hatta. Ikea'da gezildi. Şimdi Özgü Duru da uyuyakaldı. Şimdi biraz Elsiva'yı falan gezeceğim. Onun bebek kıyafetlerini çok beğeniyorum. Sonra kahve falan içerim. Özgü Duru da hazır uyuyorken birazcık böyle kafa dağıtırım, dinlenirim. Şimdi Özsüt'e geldim. Bir şeyler yiyeceğim, içeceğim. Sufle falan söyledim kendime. Bugün tamamen kendime ayırdım yani. Kendimi ödüllendiriyorum. Tatlı kahve, çay falan öyle gidecek. Özgü Duru da o zamana kadar uyanır diye düşünüyorum. Sonra gezmeme tekrardan belki devam ederim. Belki yorulduysa Özgü Duru falan şey yaparım, eve giderim. Ama karnı şu an tok çünkü sütünü falan getirmiştim. Yemekteydik. O yüzden içim çok rahat. Şimdi tatlımla çayımı içeceğim. Sonra da belki kahve söylerim. Ya da başka bir şey bilmiyorum. Bakalım neler olacak.
Şimdi şu öncelikle aldıklarımızı göstereyim. Şöyle bir oyun hamuru aldık. Kokolili. Çok seviyor Özgü Kokoli'yi. İçinde böyle stickerlar var. Şöyle hamurlar var. Bundan iki tane daha var.
Aç. Anne aç.
Anneciğim bir tanesini açtık. Onunla oyna. Yoksa bunları daha hepsini açarsak kurur hamurlar. Neler çıktı göstereyim. Şöyle bir tane böyle merdane çıktı. Şöyle şekiller çıktı yapabilmemiz için böyle bir sürü. Böyle bıçak tarzı böyle şeyler çıktı. Burada da yine şekiller var. Burada kuş şekli falan var böyle. Bir de böyle şırınga gibi bir şey çıktı. Bunun ağzını Özgür şu an kaybetmiş olabilir. Böyle içine bastırıyorsunuz. Güzel oyun. Normalde Özgü bundan birkaç ay önce hamurları yiyordu. Şimdi artık oynamaya geçti. Yani alıştı. O yüzden oyun hamuruyla oyun oynaması çok geliştirici oluyor. Kendisi için, beyni için, hayal gücü için, her şey için. O yüzden oyun hamurlarıyla oynasın istedim. Böyle oyun hamuru aldım. İnşallah severek böyle oynar. Sonra bir tane boyama kitabı aldık. Boyama kitabının hepsini boyamış. Hem içinde İngilizcesi yazıyor, hem de böyle boyama olsun diye böyle bir kitap aldım. Ebeveyn şu meşhur çoraplı pijamalarından aldım. Tanesi 17 liraydı. Trendyol'da daha uygunları var. Ama bebeğin bu pijamalarını çocuk bebekliğinden beri kullanıyorum ve çok memnunum kumaşından. O yüzden şöyle diş macunu. Normalde Özgü Duru'ya diş macunu kullanmıyorduk. Ama artık zamanı geldiğini düşündük. O yüzden Ebebek'ten şu doğal diş macununu aldım. İçeriğine baktım. İçeriğinde hiçbir sıkıntı yok. Siz de eğer kullanmadıysanız diş macunu kullanabilirsiniz. Bunu alışkanlık haline getireceğiz. Her yemekten sonra, yani her sabah akşam bunu Özgü Duru için yapacağız inşallah. Hem de diş fırçalama alışkanlığı da kazanmış olur. Aldıklarım böyle, umarım beğenmişsinizdir.
Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugünkü yemeğimizde musakka var. Özgü Duru, Özge'yi bayağı bir yordular. İkisi de uyuyakaldı. Şimdi ben musakkayı bir yandan yapayım diyorum. Uyandıklarında hem Özgü Duru da yemiş olur, hem de ben de biraz acıkmaya başladım. Bakalım nasıl olacak. Özge yaptığında güzel oluyor gerçekten. Şimdi Allah var yukarıda. Bakalım bir de ben yapayım nasıl olacak. Hadi başlayalım.
Evet, Murat Allah yakmasın dedikten sonra kendisi bunu dökerken beni yaktı.
Kızım yap.
Üstümü değiştirmek zorunda kaldım. Önemli bir şey yok, merak etmeyin.
Yapma babacığım.
Bir kere de Özgü Duru küçükken beni yakmıştı. Genel olarak beni yakmayı seviyor, öyle söyleyeyim. Evet, musakkanın yanına bulgur pilavı güzel olur dedim. Arpa şehriyeli bulgur pilavını da Murat da Özgü de çok seviyor. Ama arpa şehriyem çok az kalmış. Arpa şehriyesi biraz az olacak. Yapacak bir şey yok, öyle söyleyelim. Yine de güzel olur diye düşünüyorum. Sonuçta bulgur pilavının her hali güzel. Ben çok beğeniyorum ve çok seviyorum. Pilavdan daha çok hatta. Yemeğimiz o zaman ne oldu? Şurada da şeyim var. Domatesli arpa şehriye çorbası. Burada bulgur pilavım, bir de musakkam oldu şimdi. Gayet güzel oldu. Murat'la el birliğiyle yemeklerimizi bugün de hallettik. İnşallah yarına da bunları yeriz diye düşünüyorum. Yani yemek yapıldığında böyle ikinci güne kalmayınca ya da ikinci gün Murat yemek istemeyince çok üzülüyorum. Çünkü her gün yemek yapmak hiç sıkıntı değil. Yemek bulmak çok sıkıntı. Yani sürekli ne pişirsem, bugün ne pişirsem sorusu çok zor oluyor belli bir süre sonra. Yemek yapmakta hiçbir şey yok. Zaten bütün yemekler neredeyse birbirine benziyor. Ama inşallah bu yemekler yarına kalır da en azından 2 gün yiyebilelim. Ben bekarken annem mesela bize yemek yapardı. Biz 4 kişilik bir aileydik. Zaten Ezgi ile benim yediğim çok azdı. Babam da çok iştahlı biri değildir. Annem de yine. Böyle 3-4 gün o yemekleri yerdik sürekli. Bozulmadığı sürece. O yüzden annem için çok kolaylık oluyordu. Yani biz de şey yapmıyorduk yani beğenmemezlik yapmıyorduk. Sonuçta bozulmadığı sürece yenilebilir diye düşünüyorum. Ama bu bizim evde maalesef böyle değil. Maksimum 2 gün aynı yemeği yiyoruz. Çünkü sevgili annemler kalabalık olduğu için o her gün yemek yapmış ve her gün taze yemeğe alışmışlar. Ama en azından bir yemeği 2 gün, hani en azından 2 gün yenmesi taraftarıyım. Bulgurlarımı, 2 bardak bulgurumu yıkadım. Bu noktada tereyağı ekliyorum. Az önce ben yanınca üstümü değiştirdim. Özgü Duru da onu gördü. Şimdi giyinmiyor, üstünü değiştiriyor sürekli. Çocuklar her şeyi hemen kopyalıyor.
Git sen. Yani giydirdim, şimdi yine çıkartıyor. Bir de çorabı gitmiş çekmecesine koymuş.
<laughs>
Al.
Böyle katlayıp mı koymuş?
Hayır, onu ben katladım.
Ha. Aşkım ben de giydiremeyeceğim ki.
Aşkım bir de sen de ne ama yani. Çocuk çıplak.
Özgü Duru, sana bugün kaç kere çorap giydirdim kızım?
Milyon.
Ha? Neden yine çorapların yok babacığım? Gel bakayım bir ağzında ne var göster bana gel. Ne çiğniyorsun?
Çek.
Şakış. Gel bir göster bakayım nasılmış.
<laughs> Tam ergen ya.
Gitti. Gel bir gel. Ne çiğniyorsun?
Evet, editimizin de sonuna geldik. Bugünkü videoyu da burada bitiriyoruz. Umarım beğenmişsinizdir. Daha güzel vloglarda ve videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.